Orkun Işıtmak.
Geldiniz. Yepyeni bir konsepte başlıyoruz. Bil bakalım oynayacağız ama YouTuber ve Twitch yayıncılarıyla oynayacağız.
Evet.
Cantu var.
Bayağı değişik isimler görüyorum önümde. 24 tane.
Abi inanılmaz
Kimler var lan orada? Ya. Rakun koymuşlar ya. Ya.
eğlenceli olacak. Dedikodunun dibine bugün burada vurulacak.
Hiç olmayacak adamı aldın, dedikodu yapılacak.
<laughs> Bu arada şunu söyleyeyim, biz bu konsepti direkt yurt dışından arakladık. Yabancı kanallar yapmış, biz de aynısını çöpürt diye gömdük. Abi bak ben 2 gün sonra evleniyorum, balayına
Şu olayı çok seviyorum işte ya.
Neyi? <clears throat> Söylemesi mi?
Tek pat diye söyledi abi adam. Tak dedi.
Abi ya zaten öyle yapmak lazım.
Bu da utanılacak bir şey yok ki bunda.
Dayılar çok fena yedim şüphe. Ben bu konsepti seviyorum ya. Bir şeyi arakladıysan alacaksın. Bir şey sana ikinci geldiyse, üçüncü geldiyse biliyor. Ya izleyicine yalan söylemeyeceksin kardeşim yani.
Evet abi hiç gerek yok yani.
İzleyici zaten salak değil ki.
Mis gibi iş.
Yani biliyor adam.
gideceğim, videom yok elimde. <laughs> Balayına gidebilmek için içerik üretmemle ne
Video stoklaman lazım.
Bak balayına gidebilmek için içerik üretmem lazım.
<chuckles> O tamam yavaş yavaş.
Bu kadar da bokunu çıkarma artık, tamam ya.
yapayım? Ne yapayım?
<laughs>
Çok fazla dürüstleşiyor.
Ekmeğimizin peşindeyiz hepimiz. Şimdi önümüzde Twitch yayıncıları ve YouTuber'ların olduğu bir bakalım kim board'u var. Cantu bir kişi seçecek, ben bir kişi seçeceğim. Birbirimizin seçtiği kişileri evet hayır
Videonun burasına kadar izledim.
soruları sorarak bulmaya çalışacağız.
Pardon, şeye kadar izledim.
Ama böyle çok kolay soru sorulursa geçerli olmayacak.
Söylemeyeceğim onu.
İşte kadın mı erkek mi, gözlüklü mü?
Evet, fiziksel şeyler falan.
Aynen, fiziksel şeylere girmeden daha içerik üzerinden, daha dedikodu üzerinden gidip gömüp geçireceğiz.
Eyvah eyvah. Hadi başlayalım o zaman.
3 oyun oynayacağız. 3 oyunda ikisini alan kazanacak, sürpriz bir cezamız var.
Sürpriz ceza var.
Evet.
Bunlardan yemin ediyorum burada şu an haberim oluyor video çekim esnasında. Yani yapacak bir şey, acı değil değil mi?
İzlemiş.
<laughs> En son bir şey yapmaz.
RR nerede kardeşim? Dur oğlum, böyle her şeyin bir yeri zamanı var.
Harbiden amına ne alaka?
Bunlar arkadaşlar ufak ufak olacak şeyler, öyle hemen olmuyor bunlar.
Ben ne alakayım lan? Bir nereden tanısın adamlar?
Herkes bir elraenn mi 1,5 senede olsun hepsi.
Aynen öyle.
<laughs> Şaka yapıyorum lan.
Racon.
Racon.
Hastanelik oldukları için.
Evet.
Değil, acı değil. İstersen acı verelim. Yeni acılarımız geldi.
Sen başla, yok ben yemin ettim ömür boyu bir tane onu içmemeye.
Valla. <laughs> Başlıyorum. Farklı renklerle gökkuşağı videosu çekiyor mu?
Hayır.
Hayır mı? Peki buyurun.
Yurt dışına içerik çalıyor mu?
Beni niye kapattın oğlum? Allah Allah.
Hayır be.
<laughs> Olmaz oğlum bu. Böyle bir soru yok. Hepsi. Hepimiz çalıyoruz. Ben de varım burada. Ben de çal. <laughs> Yapacak bir şey yok. Başka bir şey sor. Başka bir şey.
Şarkı yaptı mı?
<laughs> Ya başka bir şey
Yap.
Bak beni kapatmadı galiba.
Sor.
Toplu elemeye çalışıyorum işte, ne yapayım?
Yanlışlıkla kapatamadı galiba.
Allah Allah.
<laughs> Kapamadı galiba.
Toplu elemek yok. Tek tek. Tek tek.
Ona hiç bok gönderildi mi?
Hayır. Linç yedi mi desem hepimiz linç yedik. Linç yemeyen var mı burada?
Kaçmaz.
Bakıyorum şöyle.
Yok.
Yok gibi, herkes birer tane yemiştir yani.
Evet. <laughs> Herkes birer tane güzel lincini yemiş. Sen yedin mi lan? Sen yememiş olabilirsin.
Yedim ben.
Yedin mi sen de?
Ne linci yedim? Düşünüyorum, yemişimdir illa yani. Ters kelepçe bile yedim oğlum ben.
<laughs> O zaman şöyle yapalım.
Ters kelepçe yedim de ya.
Hiç ama ondan da çok gider. Hiç tutuklandı mı desem yine yarımız
Samimiymiş.
<laughs> Abi.
tutuklandık yani. Peki.
Ha PQ indim baştaki doğru.
Koronayken evden çıkıp KYK yurduna kapatıldı mı?
Hayır.
Enes'i kapadım.
Allah Allah.
<laughs> Satranç gibi biraz böyle düşünmeli hamleler, evet.
Evet çok düşünmek gerekiyor yani. Milletvekilliği adaylığı var mı?
Yok. Bizim halis mulis yumurtamıza sunny side up dedi mi?
<laughs> Hayır. Alakası yok.
<laughs> Ya Ahmet gezmiş ya.
Bir dakika, bu bir evet hayır sorusu değil.
Tamam, ıvış kelimesini kullanıyor mu?
Kullanıyor. <laughs> Ali Biçim.
Yeah! Yeah, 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 yeah.
Oha lan çok çok bildin.
İyi bir oyuncuyum ben çünkü. Yenmeye geldim seni bugün buraya.
Ulan ben 3 kişi kapattım, tokatlandım, shit.
Bende Tuğkan vardı.
Tukan vardı sende.
Evet.
Tüh. Değiştirin ulan.
Ben şanslıyım ama 24 tane var değil mi?
1-0 tokatlanıyorum.
3. De bildim ya.
Vallahi 3.
Görüyor musun kardeşim hemen beni seçmiş ya.
Ya aga be.
Adam be.
Ay çok sevindim.
de bildim, bayağı şanslısın. Ulan ben sona kalırdım. Sen kazandın, sen sor.
Hep oyuna çalışıyor aklım toptan nasıl eleyebilirim diye de. Aptal taklidi yapıyor mu?
Eskiden yapıyordu.
Kim lan o?
Bence artık yapmıyor. Hayır diyorum.
Hayır diyorsun.
Kimi indireceksin?
Çok yanlış soru sormuşum.
<laughs> Evet.
<laughs> İndiremedi.
Başka bir şey mi sorsam?
Başka bir şey sorsana.
Yakın zamanda YouTuber'larla doğum gününü kutladı mı?
Yakın zamanda YouTuber'larla doğum günü kutladı mı?
Bir hafta içinde diyelim.
Oğlum Berkcan'a ne olmuş? Berkcan mı lan bu?
Bir hafta
Berkcan kardeşim kes bıyığını ya.
içinde.
Ya da bırak ne yapıyorsan yap ya, Allah Allah.
Hayır.
Bize ne <laughs> nasıl seviyorsa onu yapsın.
Tamam. Berkcan bayağı güzel parti vermiştir.
Gelinlik giyip linç yedi mi? Ben miyim lan o?
Ya.
<laughs>
Abi bu nasıl bir soru nokta atışı ya? Böyle de kaybetmek istemiyordum ya.
Tüh ya, bende de Enes var.
Oğlum ben şu oyuna otursam mesela sıçtım ama hiçbir şey bilmiyorum ki kim ne linç yemiş, kime ne olmuş, gelinlik giymiş mi giymemiş mi?
Ne güzel gömecektim, geçirecektim.
Hayırlı olmuş.
Enes kusura bakma, sana gömemedim. Bir sonraki turda gömeceğim. <laughs> Kusura bakma ne olur. Biz Enes'le barışalım artık bence. Biz Enes'le barışalım artık bence. Biz Enes'le barışalım artık bence. Barışalım artık bence.
Niye? YouTube'da nasıl küslükler var? Anlatsana biraz.
Abi bizim küsme sebebimiz, ya benim yalan <laughs> dedektörcümü çaldı diye ben çok şey yaptım. Çok canım sıkıldı.
<laughs> Oğlum yalan dedektörcümü çaldı ne demek ya?
Çok laf etti. Dedektörcü ettim yani.
Ya birini çalmak nasıl oluyor? Bu kişinin tercihi olmuyor mu mesela?
Yalan dedektörcü bize ulaşmıştı. Benim elimde yalan dedektörü var. Ne
İbrahim abim o. <laughs> İbrahim dedi mi?
Yapabiliriz diye. Biz de abi şöyle bir format bulduk. Yurt dışında yapılan işte yalan dedektör formatı. Tamam, konukları alalım, bağlayalım bilmem ne. Biz adamla sözleşme imzaladık. Adam bizim her bölüme geldi. Her geldiği bölümden para aldı bizden. İşte ben sadece yol paramı alıyorum bilmem ne demiş.
Doğru, ilk şey yapmıştı.
Enes'e gitti sonra Enes'le video koymaya başladılar falan.
Orkun yapmıştı.
Benim orada canım sıkıldı. Ondan beri aramız kötü.
Barışın ya, bence Twitch'teki gibi değil ama sizin kavgalarınız. O kadar böyle boğaz boğaza olmuyor yani.
Değil. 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 Niye yalan dedektörcümü çaldın Enes? Güzel içerik yapıyordum. Lan 20 bölüm yapmıştın. Niye gitti sonra aynı içerik senin kanalında yayınlanmaya başladı? Bari bana sorsaydın öncesinde, bu arada onda da sıkıntı yoktu. Ben ona kuruldum. Tweet atıp işte yalan dedektöründe konuk alacağız, sorularınızı bekliyoruzu görünce ben çıldırdım. Sen bana, bizim aramız iyiydi o zaman.
Kusmuş kusmuş.
Sen bana söyleseydin zaten sıkıntı yoktu. Ulan adam geldi bana böyle bir şey yapmak istiyor. Yap da gitsin derdim yani.
Vay be, Orkun'un konuşması varmış yalnız, nasıl bir şişlik oldu?
Ya içerlemişim abi içi yani.
Dolmuş.
Ya içerlemişim abi içi yani. Yıllarca
İlk web tekno yapmış.
içerledim. Neyse.
Allah Allah.
Hayda. İş iyice derinleşiyor.
Aa Orkun.
Ben de sonra işte sinirlendim, sen de biliyorsun. Şimdi abi şey yaptım. Gittim dünyanın bilmem neresinden yalan dedektörü aldım getirttim.
Amerika'dan falan eğitim aldım.
Sonra eğitimini aldım. Şu an yalan dedektörcü benim. Kamera falan da var. Böyle 3D kamera, yüz mimiklerinden de algılayabiliyoruz. Sensörlerden, nabzından vesaire her şeyinden yalan söylediğini algılayabiliyoruz. Hatta onun ilk bölümünü de Cantu ile yapmak istiyoruz.
Ya yapalım Twitch'te, sıkıntı yok.
Tamam, yapalım babuşum. Biz Enes'le barışalım artık bence.
Bak şimdi bak. Bak bak. Balayında falan mı lan?
Sanki ben öyle bir şey gördüm abi.
Sanki balayında gibi ya.
Adam evlenmiş miydi sanki biz?
Sanırım balayında ya. Yurt dışında olabilir. Neyse şey diyecektim. Eğer geri dönerse deriz. Diyeceğim ki ya Orkun, bir tane teknoloji varmıştı. 3 boyutlu falan yalan dedektörü falan. Şunu Twitch'te seninle yapalım mı lan, harika olmaz mı diyeceğim.
<laughs> Ya yeni içerik geldi aklıma ya.
Yeni içerik geldi aklıma, şunu yapalım mı lan süper olur falan. Oradan diyeceğim ki eğer böyle Annos falan derse tamam oğlum işte Annos'ta çağırırız bana. Üçümüz yaparız, çok eğleniriz falan. <laughs> Annos'la aram bozulsun biraz. Ya şimdi bu piyasada nasıl dönüyor biliyor musunuz? Şimdi bakın içerik mevzusu dediğin şey aslında böyle gerçekten aynı anda aklına gelebilen şeyler oluyor.
Olmadığı oluyor. Ha, web tekno şeyi bu. İki videoda kültürlü zeki gibi görünen bu adamı bu hale nasıl getirdiniz? <laughs> Ya şimdi bak buradaki mevzu şu. Ya bu adam da bizden, anladın mı? Yani bu adam da o. Makarasını yapabilen, küfür edebilen bilmem ne ama şimdi o böyle kravatı giyip yalan dedektörlüğü o işi uzmanı olarak gözüktüğü için tabii Web Tekno gibi bir kanalda örnek veriyorum. Ona göre davranıyor. E şimdi sen kalkıp da buraya gelirsen, Kemal'e gidersen bu adam bu hale döner. <laughs> Yani niye dönmesin? Mesela biz de konuştuk ya, bu çalmaya dönmüyor. Yani bu önce kim icraata geçerse oluyor. Mesela bana da geliyor. Diyelim ki örnek vereceğim mesela. İbrahim abi geliyor diyor ki gel böyle bir şey yapalım diyor. Olur abi yaparız diyor. Diyorsun. Ondan sonra araya bir süre giriyor. Sen cevap vermemişsin adama veya dönmemişsin, icraata çevirmemişsin. İbrahim abi ne yapıyor mesela? Gidiyor Kemal'e yazıyor. Ya diyor sen ne yapalım? Kemal bunu hızlıca geri dönüş yapıp yapıyorsa doğal olarak ne oluyor? İçeriği yapmış oluyor. Ya bu örnek verdim, farazi konuştum. Ama yani çalmaya giriyor mu o bilmiyorum yani. Adam da yapmak istiyordur. Diğer taraf da yapmak istiyordur. Mesela benim hatırladığım Kemal şeyde Clubhouse'da yakalamıştı. Öyle konuşmuştuk. Hatta hep beraber konuşmuştuk. Kemal hemen atlıyor. Diyor ki aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Abi gel yayında yapalım hemen diyor. Tamam diyor yapalım diyor mesela, kapıyor herif. Seviyor, içerik yaratmayı seviyor mesela o tip şeylerde. Ben öyle değilim, ben <laughs> falan oluyorum böyle garip bir şekilde. Benim böyle içim geçmiş yani. <laughs> Abi gel şunu bunu yapalım, olur yaparız ya.
1-1 şu an.
1-1 oldu.
Tamam peki soruyorum, ben soracağım sana ben kazandığım için. Komik mi diyeceğim, yine herkesi kapatacağız. <laughs> Bir kişi falan kalır yani.
Kim o senin için?
İlk kendimi kapatırım komik olmayan da. Komik.
<laughs>
Fırat'la Ceyda komik. Ali ile Mesut komik.
Fırat'la Ceyda iyi, Ali ile Mesut iyi.
Oğlum ruhum ölmüş değil ya.
Murat komik.
Sıkılıyorum bazen.
P-Coin bayağı komik. Murat komik aynen.
Bu İbrahim abi üzerinden söylemiyorum.
Yok o çok yine alan skill olacak, o yok, onu atmıyorum.
Evet.
Yayınlarında komik zoom in zoom out'lar yapıyorum böyle sürekli yüzüne.
Yayınlarında diyerek YouTuber'ları elemiş de oluyorsun. Var mı öyle şeyler Orkun'cum?
Hayır onu sayma yani. Şey, içeriklerinde böyle sürekli böyle zoom in'ler zoom out'lar yok mu?
Yok.
Pqueen'i kapadım. Ben çok seviyorum Pqueen'i. <laughs>
Tatlı yayıncı ya. Ben sana yapıştırayım bir tane, ne yapıştırabilirim? Peki insanlara doğruyu tam söylemeyip bak bu size zarar vermez, 15 dakika sonra etkisi geçiyor deyip evine barkına insanların girip sabahın köründe onları hastanelik eden biri mi?
Hayır. <laughs> Orkun Işıtmak değil.
Seni oradaki doktor tanıyor.
Kapandı galiba.
Acıbadem'deki çok
Ağzımıza sıçtı ya.
Hastanedeki doktor değil mi?
YouTuber göndermişsin oraya yani.
<laughs> Evet. Bir de şey, bizim buradaki hastanede de artık benim yüzümden acile çok fazla insan gitti. Adama şey diyorum, Orkun Işıtmak paketi yapın. İşte serumu hazır, şeyi belli, Gaviscon'u belli, ilaçlar hazır falan.
Gaviscon. Biz sana çok sövdük, haberin olsun.
Çok haklısınız.
Orkun ağzımıza s**tin Orkun, yeter Orkun. Diğer videoları da izledim ben başıma gelen hastane tecrübesinden sonra.
Ha benim geçen gün de kulağım çınlıyordu. Acaba o yüzden. Benim sürekli kulağım çınlıyor bu arada. Muhtemelen acıdan dolayı.
Çınlar çınlar Orkun sen. Tamam devam et, sor hadi sorunu.
Değil mi? Doğru. Tamam peki. BuzzFeed'den içerik çalıp yıllarca ekmeğini yedi mi?
Bayağı vardır herhalde alan burada ama yine AOE mi deniyoruz?
Ama bir tanesi var böyle. BuzzFeed'in bir serisini
<laughs> Arkadaşlar sağ olun Mavitik. Eyvallah, teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Yok yok yok.
Çaldı. Değil mi?
Değil.
Orkun Işıtmak kapandı yine. <laughs> Sonradan görme BuzzFeed'den arak yani. Worth it.
Güzel ama güzel seri ya.
Benim de hoşuma gidiyor. Ben şu an BuzzFeed'den daha fazla video yaptığımız için benim içim daha rahat. Yani şu an benimle daha çok özdeşleşti seri. O kadar çaldım ki artık benim oldu yani.
Hiç sinirlenmedim mesela insanlar sana
Orkun galiba bu videoda günah çıkarıyor lan.
içerik çalıyor dediğinde.
Üzüldüm. Yani evet, içerik çaldığımız noktalar oluyor ama hiç böyle yapılmamış şeyler yaptığımız da oluyor.
Vallahi bak günah çıkarıyor bugün ya.
Yani mesela ben 30 günde vücut yaptım. Buranın yarısı sonra 30 günde vücut yaptı. Bak bana mesela burada isim vermeyerek söylüyorum. En az 3 kişi, Preston diye bir kanal var yurt dışında. A4 var. Abi şey yapıyor.
A4'ü biliyorum.
İçeriği çalmayı geçtim. İçeriği hepimiz alıyoruz. Değiştirmeye çalışıyoruz elimizden geldiğince.
Eyvallah arkadaşlar, sağ olun.
Abi herifler birebir kapak fotoğrafını alıyor. Üstüne Photoshop'la kendi kafasını koyuyor. Adamın kapak fotoğrafı ve
Onları gördüm.
Ayıp ya.
onar tane videoları var. En az onar tane böyle direkt kapak fotoğrafını çalınıp kendi kafalarını koydukları var. Şimdi isimlerini vermeyeceğim ama.
Yani sen ilham alıyorsun, onlar birebir mi çalıyor diyorsun.
Evet. Tamam peki. Ben mi soruyorum?
Bu videodan sonra olay dönmüştür
Sor.
Sana kim geldi acaba?
bu arada bence ya.
Şimdi burada kime dise ben kime diss attığını bile bilmiyorum ki amına koyayım yani hani.
Enes Batur'a salladı herhalde ya.
Enes Batur'a mı salladı? Ama oğlum az önce de barışalım dedi adam.
Evet.
O barışma işi vardı ya. <laughs> O yattı Johnny.
Artık <laughs> o yattı galiba artık.
Sende
Oğlum
Zor ya.
kim olabilir?
Enes Hasan'a değiller, ne olacak?
Zor diyorsun. Küfür ediyor mu videolarında?
Oh, tam bunu söyleyecektim ben de var ya. Hayır.
Etmiyor. Ali gitti. Mesut gitti. <laughs> Berkcan gitti. Vıtıcın gitti.
Abi bu bir yanlışlıkla benim Çin aşısı olduğum fotoğrafımı koydular ya. Benim tipim niye böyle arkadaş burada ya?
Güneş üstünden sonra elden.
Oğlum evet.
Ben sana diyeyim, bence bilerek yapmışlar abi. Bence bak vallahi bilerek yapmışlar.
Çıkmadı ya, anam avradım olsun onu koymuşlar ya.
Şöyle bulayım mı abi dur.
Bulsan onu bir.
Bilen varsa bana atsın hatta daha kolay olur.
Kemal gitti. Jahrein gitti. Tuğkan ediyor mu?
Yok.
Ediyor.
Eder tabii canım bizim Twitch'te.
Tuğkan gitti.
Tabii canım hani. Ya tabii canım.
Kemal gitti.
Bir zahmet.
Jahrein gitti. Tuğkan ediyor mu? Ediyor.
Eder tabii canım bizim Twitch'te.
Tuğkan gitti. Murat gitti. Ela da ediyor. Ela da gitti. Gözde de ediyor.
Eder.
Gözde
<laughs> Şuraya bak ya. İşte adam tek attı bir küfür dedi bütün oyun bitti ya.
de gitti.
Gözde güzel küfreder.
Enes kaldı, Duygu kaldı, Abdü kaldı, Meryem kaldı, sen kaldın.
Evet, bayağı güzel ultiydi.
Nasıl sen kaldın ya? <laughs> Oğlum Annos küfür etmiyor mu?
Anlos artık ediyor ya. Nasıl etmiyor harbiden?
Ediyor artık ya. Annos ne ya oğlum sen hayırdır ya? Sen niye çıkıyorsun oğlum böyle yerlere? Kendini aklamak için mi çıkıyorsun? Küfür. Annos küfür. Annos küfür. Ediyor ya.
Oğlum diren açıldı bu oyun. Oğlum
Say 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 say.
mı?
Bu tam küfür sayılmaz, bu çok şey yapmış. Ediyor ediyor. Ama uzunca bir süre etmiyordu o galiba. Sigara da içmiyordu. Sonradan ters kelepçeden sonra bir saldı kendini abi. Herhalde ben ne yaparsam yapayım bir şey olmuyor.
Şimdi sıra bende.
Güzel, yapıştır. Bir ulti de senden bekliyoruz.
Ben de atıyorum hazırsan bir tane ulti. Bu kişinin şarkısı var mı?
Yok.
Yok. Berkcan gitti, Ali Biçim gitti. Ferit'in yok şarkısı diye biliyorum. Mia'nın da yok, Kemal'in de yok, Tuğkan'ın da yok. Ne biçim
Kemal'in var ya.
Cordyceps'in var.
soru sormuşum ben kimseye
Kemal'in yok mu ya?
Kemal'in şarkısı yok ya.
eleyemedim ya.
Kimlerle
Bireysel belki böyle
Aa
bile yaptı o
beste
bir dakika.
ama ya lan.
falan var mı?
Kemal'in var ya bir tane bir troll bir şarkı yaptılar.
Var, klibi var ya.
Onların var ya benim bildiğim.
Var var. Sarbaşa değil mi?
Dans etmeyeni. Yargıdatıyor kafam oldu mahkeme.
Yok lan bu Sarbaşa film amına koyayım. Yengenle Rak şarkısı. Troll ama.
Tuğkan abi özelden atıyorum.
Bu Photoshop mu lan? Karnım doyar. Bakayım. Evet abi bunu koymuşlar ya. Yok lan bu değil de. Tövbe estağfurullah. Bu ne ya? Bunu geç.
Yaptı mı hiç?
Alper'in var.
Enes'in de var.
Var.
Danla'nın yok. Yusuf'un var.
Var.
Mesut'un da vardır bir şeyleri.
Vardır.
Abdü'nün var mı?
Var aynen.
Elanur zaten.
Var.
Murat yaptım, sen iyi bilirsin.
Yok. Güzel, sen de bayağı eledin ama ya.
Evet. Yaklaştık diyelim.
Güzel. Soruyorum. Senin hiç bu kişiden dolayı başına bir şey geldi mi?
Yok. Kimi kapattın? Abdü'yü mü?
Abdü'yü kapat. <laughs> Peki, buyurun. Hocam bu arada <laughs> alan alıyor, haberin olsun. Ceza da sürpriz olduğu için biraz korkmanı bekliyorum.
Peki pardon, ben kazanırsam sana mı giriyor o ceza?
Evet.
Sürprizi sen hazırladın ama.
Evet.
Bir dahakine bizim evde çekeceğiz videoları, öyle söyleyeyim ben sana.
Tamam.
Uzun saçlı mı?
Olmaz, fiziksel.
Tamam. Çok karizma bir adam mı bu?
Hayır.
Tuğkan gitti. Kendim de eliyorum. <laughs>
<laughs> Hayır hayır, sen kal. Sen kal.
Murat da kalır. Ben de <laughs> beraber burada.
<laughs> Fırat da git. Peki. Bence sende Danla var.
Hayır. Hakkını kullandım bu arada böyle bir şey yaptığın için.
Öyle mi oluyor?
Tabii canım, nokta atışı.
Aa, tamam.
Ne, çok merak ediyorum.
Kardeşim ya.
Söyleyemez misin şeyi?
Tamam. Neyi?
Cezayı belki ona göre daha ciddiye alıp uzun süre oynayacağım.
Tamam. Seninle daha önce Half-Life videosunda konuşmuştuk ya. Birbirimizin portresini çekimde arka plana löps kocaman koyacağız.
Olur. Hayvani portreyi diyorsun.
Aynen. Evet. <laughs> Senin her yayınında arkada ben böyle sana bakıyor olacağım. Benim de her videomda arkada sen böyle bana bakıyor olacaksın.
Eyvah eyvah. Hadi bakalım.
Biz böyle Trabzon'a, Trabzon'a şehir dışına gittiğimizde de onu yanımızda götürürüz. Böyle <laughs> video çalıştırırız.
Güzel olur. Of. Swipe up
O zaman Orkun kazanmış.
Yanımızda götürürüz böyle.
Niye öyle bir şey mi gördün?
Trabzon videosunda hiçbir yerde Alnos yoktu.
Güzel olur. Of. Swipe up atıp kozmetikler üzerinden çok para kazanıyor mu bu kişi?
Hayır.
Damla, Duygu, Meryem. Devam.
Peki. Sevgilisi var mı?
Zaman zaman değişir böyle şeyler. Nereden bilelim?
O zaman Alper, Betül gitti. Senin var, sen gittin. Ceyda, Fırat gitti.
Oo, güzel soruymuş.
Duygu'nun da var, Duygu da gitti. Tamam, 4 kişi kaldı. Dıdıf duf dıdıf duf.
Ben Orkun Işıtmam. Soruyu kopyalıyorum. Ben de soracağım çünkü bayağı eleyici olacak benim için de. Var mı bunda arkadaşların sevgilileri?
Var.
Aradan da laf soktu ha.
Shit.
Ne oldu, sevgililer mi kaldı?
Şimdi evet. Tık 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 fıt fık fık.
Varmış oğlum demek.
Güzel bir post 42 esprisi bu arada.
Var ama var var.
Günün sonunda bana geçirilmiş olsa da çok beğendiğim bir espri.
Bir şey söyleyeceğim. Sevgilisi var da ben niye eğlendim? Ha yok, öncesinde gitti o.
Ben Orkun Işıtmak. Her şeyi kopyalama gücüne sahibim.
Bu soruyu kim önerdi bana ya?
Sen kendin kopyaladın abi, ne yapıyorsun?
Başka bir şey sorsam mı daha çekişmeli gitsin diye?
Hayır. Yakınız zaten. Sende kaç var? 3, 6, 7 var. Bende 4 var. Peki vücut yaptı mı?
Evet.
Yaptı.
Sıra bende.
Evet, buyurun. Bende 2 tane kaldı, Cantu'da 7 var. Öyle bir ulti atman lazım ki Cantu. Kilit soruya ihtiyacım var.
İçeriklerinde küfür ediyor mu?
Evet. Kapat dedik. Neyi kapatıyor?
Ceyda gider, Betül gider. Herkes küfür var. Bütün Twitch kaldı, Allah kahretsin ya.
Ya ne kötü bir izlenim ya. Bütün Twitch kaldı, herkes küfürbaz.
Peki dur bende. Ben diyorum ki Enes.
Enes diyorsun.
Hayır Enes demiyorum.
Enes dedin.
Hayır Enes diyorsun.
Enes şimdi tahmin etti. Ele bakalım Enes'i oradan. Şimdi sıra bende.
Tam Rainman olduğunu biliyoruz ama bir turum daha var.
%20 kazanma ihtimalim var.
Hayır şu an şey 5'te birine atacaksın aynen söyle.
Söyleyeceğim direkt ben sana. Evet, %20 işte.
Ha %20 evet doğru. %50 anladım ben. Ulan 5'te 1 tutarsan var ya kavga edeceğiz Cantu. Tek atamazsın ya. 5'te 1 tek atıyorsa zaten bundaki şans.
Ünlüdür şansım ama bilmiyorum bu sefer ne olacak.
Biliriz biliriz.
Ben şöyle
Bu şakların
Söyle ulan.
isimlerini gördüm.
sağ olsun.
Gözlerinden anlayacağım şimdi. Kendi müzisyen, Vıtıcın, P-Queen, Jahrein, Annost. Tamam, Anost'ta göz bebeklerim büyüdü. Annost diyorum ben. Gerçekten bildim mi?
Şimdi bence.
Yok, değiştireceğim ya.
Hayır dedin artık. Dedin az önce bana da kitlettin. Ben de aynı şeyi yaptım. Yüzüne baktım. Rain Man diyecektim. Bana kitlettirdin az önce.
Bir dakika ama resmi olarak söylemedim ki.
Ne demek lan resmi olarak söylemek?
Aka kadar şanslı değil ne ya?
Annost diyebilir miyim ya gibi bir şey yaptım orada.
Bir şey diyeceğim. Ben bunu az önce benimkini kabul etmedi. Ben bunu asla kabul etmem.
Tamam, taş kağıt makas yapalım o zaman.
Niye?
Bir şans daha ver be Orkun.
Ama bir anlat.
%20, %25 zaten bilemeyeceğim.
Hadi tamam ya. Hadi.
Ama geçerli olur bak, vermiş olduğu şans artık.
Tamam lan yapıştır, nasıl bilemeyeceksin. Öyle yüze müze bakma yok, sorma yok. Söyle bir şey direkt. İlk söylediğini sayarım.
Tamam. Jahrein. Bilirsen ben kazandım.
Jahrein cevabı. Değil.
Yapma be.
Değil. Değil. Ben Rain Man diyorum. Çıkar Rain Man'ı oradan. Kimdi? Hadi bir daha tahmin et. Hadi geliyor, tahmin et.
Orkun almış harbiden.
Kendi müzisyen %100.
Hayır. Onu da kapat.
P-Queen o zaman.
Hadi söyle.
P-Queen.
Evet.
Ya Allah kahretsin ya.
<laughs>
Bir şey diyeceğim.
Tebrikler.
Ne?
Kemal'e rakun mu koymuşlar fotoğrafını?
Evet, rakun fotoğrafı koymuştur.
Kaç oldu? 2
O kesin bu arada şeyin fikridir.
2-1 ben kazandım.
Anlos'un.
2-1. Tebrik ederim. Ne geliyor?
Ne geliyor? Benim portrem abi.
Ya da değildir, ne bileyim.
Şu arkanda görmüş olduğun <laughs> boyutta bastırıyoruz, çerçeveletiyoruz. Sen bütün yayınlarda arkada ben sana bakıyorum.
Kim 10K aldı
Hatta
Bir hafta mı? Ne
ya?
fotoğrafta
kadar mesela?
Aka ne zaman 10.000 kazandı? Ne yaptı o? Hayır, reisinden değil. Düşündüm, adamın oyundan haberi yok diyor videonun başında. Hani belki Annos demiştir, oyunu birlikte kurguladılarsa oraya öyle bir şey katalım. Bıçak.
Aa, İnternet sitesinde mi CSGO'da mı?
Allah Allah. CSGO'dan bahsediyorum oğlum. İnternet sitesini geç. Sado attı diyorlar.
Sado sağ olsun diyorlar gerizekalılar.
Christmas fanı gibi gözükeceğim.
<laughs>
Konuşamadım bile, dilim dönmüyor ya.
<laughs> Dur getiriyorum, cezayı getiriyorum. Bunun
Sitede ya.
Kaç gün?
üstünde benim harika fotoğrafım. Kaç gün? Bir ay.
Ya fotoğrafa bak.
Bir ay mı?
Evet.
Bir hafta olsa yayın açmayacaktım bir haftada. <laughs> Peki ya benim şansım.
<laughs> O yüzden bir ay işte. Bunların da izle... Mousepad mi olur lan? Bir sonraki gün bakalım da.
Görüşmek üzere.
Ne güzel videoymuş. Chill tadında.